Kültür ve Turizm Bakanlığı, Sabancı Vakfı ve Devlet Tiyatroları İşbirliği'yle hayata geçen Adana Tiyatro Festivali bu yılda birbirinden seçkin tiyatro topluluklarına ev sahipliği yapıyor. Özel tiyatrolar, genç tiyatrocular ve dünyadan tiyatro toplulukları seyirciyle buluşacak. Bu yıl festival coşkusunu yine sokaklarda, parklarda, tren garında, her yerde yaşayacağız. Festivalimizin açılış coşkusunu bizlerle paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi efendim açılış konuşmasını yapmak üzere festivalin ev sahibi Adana Devlet Tiyatrosu Müdürü Sayın Fırat Demirağ'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Kültür ve Turizm Bakanım, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Genel Müdürlerim, Sabancı Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Güler Sabancı Hanımefendi, basınımızın değerli mensupları ve saygıdeğer konuklar. Adana Devlet Tiyatrosu bu sezon otuzuncu yaşını kutlamanın heyecanını yaşarken diğer taraftan da Devlet Tiyatroları Sabancı Uluslararası Adana Tiyatro Festivali'nin on dördüncüsünü gerçekleştirmenin haklı gururunu yaşıyor. Dünyanın en önemli tiyatroları, en önemli oyuncuları, en önemli tiyatro eserleri perde açtı Hacı Ömer Sabancı sahnesinden. Dünyanın en prestijli tiyatro festivallerinden birisi oldu. Karacaoğlanlara, Dadaloğullara, Yaşar Kemal'lere, Yılmaz Güney'lere, Orhan Kemal'lere, Abidin Dino'lara, Suna Kanlar'a, Muzaffer İzgüler'e ve daha nicelerine yaraşır misafirler selamladılar Adana Devlet Tiyatrosu'ndan Çukurova'yı sevgiyle. Heyecanımız her geçen gün daha da artıyor. Çünkü hem tiyatromuz hem de festivalimiz büyüyor. Geçen sezon yüz bini aşkın seyirciye ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bıraktıkları eserlerle her zaman yaşayan ve yaşayacak olan başta Sayın Sakıp Sabancı ve ebediyete intikal eden tüm aile fertlerini şükranla anıyoruz. on dördüncü festivalin gerçekleşmesindeki katkılarından dolayı Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ertuğrul Günay'a, Valimiz Sayın Hüseyin Avni Coş'a, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zihni Aldırmaz'a, her zaman sanat ve sanatçının dostu olan Sabancı Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Güler Sabancı Hanımefendi'ye, Sabancı Vakfı Genel Müdürü Sayın Zerrin Koyunsağan Hanımefendi'ye ve her aşamada titiz çalışmasıyla bizleri yönlendiren değerli hocam, Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Sayın Lemi Bilgin'e, Tüm organizasyonun hayata geçmesinde olağanüstü gayret gösteren Devlet Tiyatrosu ve Sabancı Vakfı çalışanlarına şükranlarımı sunuyorum. Elbette en büyük teşekkür bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan Adana'nın sanatsever değerli izleyicilerine. İyi ki varsınız. Teşekkürler Adana.
Sayın Bakanlarım, çok değerli konuklar, sevgili Adanalılar, ustam, meslek büyüğüm Sayın Haldun Dormen. Bereketli toprakların, önemli sanatçıların, coşkulu sanatseverlerin kenti Adana'da on dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Devlet Tiyatroları Sabancı Uluslararası Adana Tiyatro Festivali'nin açılışına hoş geldiniz. <clears throat> Bundan otuz yıl önce ülkemizin değerli bir ailesi örnek bir davranışla Adana Devlet Tiyatrosu'nun içinde bulunduğu Hacı Ömer Sabancı Kültür Merkezi'ni yaparak Devlet Tiyatrosu'na teslim etti. Genç bir oyuncu olarak Adana Devlet Tiyatrosu'nun kuruluş gecesinde sahnede olmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşamıştım. O günden bugüne pek çok yönetici ve sanatçı arkadaşım bayrağı bir diğerine devretti. Ancak geçen otuz yıl içinde maddi ve manevi desteğini hiç eksik etmeyen Sabancı ailesi tiyatromuzun en büyük güç kaynaklarından biri oldu. Sabancı ailesine tiyatro dünyası ve Adanalı seyircilerimiz adına şükranlarımı sunuyorum. on dört yıl önce merhum Sakıp Sabancı ile birlikte başlatmıştık festivalimizi. Bugün onu özlemle, rahmetle ve saygıyla anıyoruz. Hayat büyük bir hızla akıp gidiyor. Belki de yalnızca hayata anlam katan güzel eserler ve güzel anlar kalıyor geride. En çok onlarla var oluyor, onlarla anlam kazanıyor hayat. Bu yılda festivalimizde hayatımıza yeni anlamlar katacak yerli ve yabancı birçok sanatçıyla birlikte olacağız. Uzak ülkelerden gelerek kendi zenginlikleriyle ülkemizde konuk olan değerli sanatçılar, Türkiye'ye, Adana'mıza, festivalimize hoş geldiniz. Bu yıl festivalimize yedi ülkeden yirmi, yirmi iki topluluk konuk olacak. Ayrıca bu yıl Türkiye'nin genç ve dinamik topluluklarının yer aldığı Fuaye Genç Sahne ve geleceğin sanatçılarına farklı bir perspektif kazandıracağına inandığımız tiyatro atölyesi çalışmalarımızla yeni alanlar yaratarak festivalimizi daha da zenginleştirdik. Kuşkusuz kısa sürede dünyadaki en saygın festivaller arasında yer edinmiş olmamızın önemli nedenlerinden biri, festivalimizi Devlet Tiyatroları ve Sabancı Vakfı ortaklığıyla gerçekleştiriyor olmamızdır. on dört yıldır bu değerli organizasyonda bize yoldaşlık eden, ortak olan, başta Sayın Güler Sabancı olmak üzere Sabancı Vakfı'nın tüm çalışanlarına Devlet Tiyatroları ve Adanalı seyircilerimiz adına teşekkür ediyorum.
Verdikleri destek için Adana Belediye Başkan Vekili Zihni Aldırmaz'a, Adana Valimiz Sayın Hüseyin Avni Coş'a teşekkür ediyor. Son yıllarda yeni sahneler açılması ve yeni festivaller gerçekleştirmesinde bizi yüreklendiren, cesaret veren ve destekleyen Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ertuğrul Günay'a huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Festivale katılan yerli yabancı tüm tiyatro topluluklarına ve elbette festivalin gerçek sahibi siz Adanalı seyircilerimize teşekkür ediyor ve saygılar sunuyorum.
Evet. Sayın Bakanlarım, Sayın Bakanlarımız, bugün iki bakanımız bizimle beraber. Sayın İçişleri Bakanımız İdris Naim Şahin Bey, Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Ertuğrul Günay Bey. Beş yıldır beraberiz, beş yıldır birlikte açılış yapıyoruz. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Haldun Dormen, Sayın basın mensupları, değerli konuklar, çok sevgili Adanalılar, çok sevgili Adanalılar. Evet, bugün yine sizlerle beraber olmaktan gurur duyuyorum, sevinç duyuyorum. Adana'da on dördüncü Uluslararası bir festivali, Devlet Tiyatroları Sabancı Adana Tiyatro Festivali'nin açılışı için bir aradayız. Bugün ayrıca yine hepimizin bildiği gibi yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü. Festivalimizin açılışını her sene Dünya Tiyatrolar Günü'nde yapıyoruz. Tiyatro insanlık için, dostluk için, hoşgörü için, hepimizi daha çok birbirimizi sevmemiz ve birlik beraberliğimiz için insanlık tarihinin en eski sanatı. Hepimize Dünya Tiyatrolar Günü'nün kutlu olmasını diliyorum. Bir yıl daha burada Adana'da beraber olmaktan dediğim gibi ayrı bir mutluluk ve gurur duyarken siz Adanalılara özel teşekkürlerimiz var. Bu festival çok sevgili Adanalıların coşkusu, desteği, kucaklaması olmasaydı bugünkü ulaştığı başarıya ulaşamazdı. Biraz önce Lemi Bey'in de söylediği gibi her geçen sene daha başarılı bir festival oluyor. Başarı başarıyı getirir. Başarılı bir festival daha önemli, daha başarılı toplulukların burada sahne almasını sağlıyor.
Bu başarıyı birlikte paylaştığımız Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Sayın Bakanımıza özel teşekkürlerimiz var. Beş yıldır biraz önce dediğim gibi her açılışta bizimleydiler. Son dört senedir daha fazla, daha fazla Adanalı'ya ulaşabilmek için bu festivalin açılışını, kapanışını ve aradaki bazı oyunları sokakta yapıyoruz. Daha çok seyirciye, daha çok Adanalı'ya ulaşabilmek için. Bu anlamda da, evet bu anlamda da bu festival ülkemizde bir öncülük yapıyor. Adana İstanbul'a öncü oldu. Artık İstanbul Festivali de buradan aldığı cesaretle sokağa iniyormuş Sayın Bakanım. Bu bizi sevindiriyor. Evet, ama bunun arkasında Adanalılar var. Onun için onlara sonsuz teşekkürlerimiz var. Bizleri destekledikleri için, bizlere sürekli daha iyi yapmak için teşvik ettikleri için ve cesaret verdikleri için. Ben geçen gün gene söyledim. Bu tip başarılı sosyal olaylar ancak ortak, iyi ortaklıklarla olabilir. Burada devlet tiyatrolarıyla Sabancı Vakfı'nın ortaklığı var. Ama bir kez daha Sayın Valime ve Sayın Belediye Başkanıma da teşekkür ediyorum. Yerel yönetimlerin de desteği olmadan böylesine festivaller yapılamaz ve başarılı olamaz. Dolayısıyla bu bir kolektif çalışmadır, kolektif başarıdır. Hepimizin emeğiyle yeni bir başlangıç yapıyoruz. Efendim, hepimize yeni bir dönemin hayırlı olmasını dilerken devlet tiyatrolarına, Lemi Bey'in liderliğindeki tüm e, katkısı olan arkadaşlara ve Sabancı Vakfı'nda bayrağı devralmış olan başta arkadaşım Zerrin Hanım olmak üzere tüm Sabancı Vakfı çalışanı arkadaşlarıma huzurlarınızda katkıları ve emekleri için teşekkür ediyorum ve hepimize hayırlı uğurlu bir festivalin başlangıcını diliyorum. Teşekkür ederim.
Saygıdeğer bakanlarım, sayın hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi on dördüncü Devlet Tiyatroları Sabancı Uluslararası Adana Tiyatro Festivali'ne teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İlimize, festivalimize, Adana'mıza hoş geldiniz diyorum. Bu festival giderek artan ölçüde kendisinden beklenen misyonu yerine getirmektedir.
Bu festivalle Adana kültür ve sanat merkezi olma konumunu her geçen yıl daha da güçlendirmektedir. Adana'nın gelişmesinde, tanıtımında çok büyük katkısı bulunmaktadır. Bu festivalin sınırları artık Çukurova'nın sınırlarını çoktan aşan ve Adana'dan bahsedilirken övgüyle söz edilen, Adana'yı simgeleyen bir etkinliğe dönüşmüştür. Böyle önemli bir uluslararası etkinliğe ev sahibi, ev sahipliği yapmanın gururunu taşıyoruz, yaşıyoruz. Merhum Sakıp Sabancı'nın gayretleri ve önderliğiyle devlet tiyatrolarımızla birlikte kentimize kazandırılan bu festival artık uluslararası bir değere ulaşarak, ulaşarak Çukurova'nın kültürünü dünya ile buluşturmaya başlamıştır. Devlet ve Tiyatroları ve Sabancı Vakfı'nın titiz çalışmaları ile kültür ürünleri on dördüncü kez tüm sanatseverlere ve değerli Adanalılara sunulmaktadır. Bu vesileyle ülkemizin yetiştirdiği büyük müteşebbis, iş adamı, hayırsever, sanat dostu rahmetli Sakıp Sabancı Beyefendi'yi şükran ve minnetle anıyor. Başta Sabancı Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı Sayın Güler Sabancı olmak üzere her zaman sanatın ve sanatçının, sanatçının destekçisi olan Sabancı ailesine, Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Devlet Tiyatroları, Sabancı Uluslararası Adana Tiyatro Festivali'ne emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çukurova'nın bereketli topraklarına teşrif ederek bu kültür buluşmasını gerçekleştiren değerli sanatçılarımıza, misafirlerimize, etkinlik